Evet arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar merhaba, en güzel günler sizlerin olsun. Bir borsa kapısında, küçük yatırımcının dostu kanalında beraberiz. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, en son endeksimizi değerlendireceğiz. Geçen hafta dört tane hisseyi beğenmiştik. Onların performansına bakacağız. Hani diyorum ya, biz bir şeyi söylüyorsam sonuna kadar arkasındayız. Düştüyse düştü, gittiyse gitti. Ne dediysek o. Söyleyip gidenlerden, kaçıp uçanlardan değiliz. Beğendiğimiz, hareketlenmesini düşündüğümüz grafik ve teknik olarak al veren hisseleri geçen hafta paylaştık. Bu hafta da yine dört beş tane hisseyi beğeniyoruz. Hareketlenme olabilir diyerekten onu sizlerle paylaşacağım. Ve bunlar unutmayın, kısa vadeli trade olarak da yarın da sizlere orta ve uzun vadede hisselerimi paylaşacağım. Yani benim hisselerimi ve e, yani orta ve uzun vadede e, portföyümüzde olması gereken, hani hep bana mesaj atanlar var, çok mesaj atanlar var Twitter'dan ve e, Instagram'dan. Twitter'dan da bana ulaşabilirsiniz diyorum. Defalarca söylüyorum arkadaşlar. Oradan da e, yazmış olduğunuz mesajlara cevap veriyorum. Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa yazarsanız orada da dokuz bin altı yüz civarında bir takipçim var. Benim adıma sahte hesap açanlara inanmayın. Yani on abonesi, yüz abonesi, beş yüz abonesi olan kişilere inanmayın. Benim abonem, yani takipçim e, Twitter'da dokuz bin altı yüz civarında. O kişi benim. Oradan istediğinizi yazabilirsiniz. Bilgiler alabilirsiniz. Mesajlaşmada yaparız. Hani dedik ya, biz bir aileyiz ve beraber olmaya devam edeceğiz. Bu can bu bedende olduğu sürece. Şimdi arkadaşlar, geçen hafta, şimdi önce endeksimizi söyleyeyim. Endeksimize baktığımız zaman hemen grafiği açacağım. Ee, yani bir dalgalanma süreci olabilir, yatay süreç olabilir. Herhangi bir sıkıntı yok diyoruz. Özellikle e, panik yapacak, sıkıntı olacak şu anda herhangi bir problem yok. Şimdi lafı fazla uzatmaya, dolandırmaya da gerek yok. Videomuz kısa olsun diye uğraşıyorum. Çünkü herkesin değerli zamanında almamak lazım. Şimdi geçen hafta paylaştığım hisselere ve endekse bakalım.
Şimdi arkadaşlar endeksimize baktığım zaman arkadaşlar bana çok ulaşmak isteyen var. WhatsApp grubu iletişim hattımız arkadaşlar burada yazıyor. Yani e, WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında bilgileri buradan alabilirsiniz. Yani WhatsApp grubumuz için buradan bilgileri alabilirsiniz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. WhatsApp grubumuz dahil e, hiçbir hisseyi biz buradan alalım, buradan satalım gibi bir bilgi paylaşmıyoruz. Sadece hisselerin yönleri hakkında teknik ve grafik olarak hisselerin bilgiler hakkında sizlere bilgi paylaşıyorum. Bunu özellikle belirteyim. Telegram grubum yoktur. Benim adıma sahte Telegram grubu açanlar kişiler var. O kişi ben değilim. Onu da özellikle sizlere söylemiş olayım. O kişi ben değilim. Benim sadece WhatsApp'ta eş dostlar arasında olan grubum var. Ee, onlarla e, bir hisselerine bakıyorum. Hisselerini takip ediyoruz. Yanlış hissede misin, doğru hissede misin? Orta uzun vade, kısa vade portföy işlemleri yapıyoruz. Alırsınız almazsınız ona karışmam. Ama Telegram grubu gibi şu hisseyi buradan alalım, buradan satalım, şöyle yapalım. Öyle bir şey asla yok. Bunu başta sizlerle söylemiş olurum. Eğer WhatsApp grubundan iletişime benimle geçmek isterseniz bu numaradan yardımcıma iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgileri size verecektir. Şu anda dahi müsait arayabilirsiniz. Evet, şu anda baktığımız zaman endeksimiz altı bin altı yüz seksen yedi seviyesinde şu anda en son kapanışı yapmış. Burada altı bin iki yüz seksen beş seviyesi var. Ben her zaman ne dedim sizlere? altı bin iki yüz seksen beşin altında, yani bu seviyelerin altında kapanış yaparsa ben yüzde altmış yetmiş nakite geçerim. Onu özellikle sizlere belirtmiş olayım. Şimdi bilanço dönemindeyiz. Onu da hemen şimdi birazdan döneceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen geçen haftaki hisselerimizi çabuk çabuk hemen yazalım. Ne yapmış ne etmiş onlara bir bakalım. Anahtarları Galatav'ın. Hemen bakalım. Gavin. Geçen hafta Galatav'ını sizlerle paylaşmıştık. Galatav'ın yönünün yukarı olduğunu ve biz nereden paylaşmıştık arkadaşlar? Hemen onu da size şurada söyleyeyim. Benim video çektiğimde buraya not aldım zaman kaybetmek için. yirmi altmış sekizden paylaşmıştık. yirmi üç elli sekize gitmiş. Yaklaşık yüzde on beş ile on yedi arasında prim yapmış. Sadece bir haftada. Ondan sonra Aydem. Aydem'i söyledim arkadaşlar. Aydem hissesine baktığımızda da gayet güzel. Kaç liradan söyledik size? on altı yirmi beş, on yedi otuz yedi. Kaçı görmüş en yüksek diye baktığımızda yaklaşık on yedi elli dokuzu görmüş. Ufak bir geri çekilmiş. Yani bundan da ortalama getirimiz yüzde sekiz civarında. Sonra dedik ki Cemtaş. Cemtaş hissesini söyledik. Kaçtan söyledik? Çek, video çektiğimizde on otuz beş civarındaydı. on sıfır yediye gelmiş. Yani bizim söylediğimde şöyle bir çizgi atayım buraya arkadaşlar.
Yani şuralardan söylemişim işte on otuz beş şu kırmızı çizgi. Şunu kaldırayım da kafayı karıştırmasın. Şu kırmızı çizgide söyledik sizlere e, Çemtaş'ı. Kaça kadar gitti Çemtaş? Şöyle baktığımızda buraya kadar vurdu. Yani on yetmiş dördü gördü. Bu aralarda satanlar ortalama yüzde üç buçuk dört civarında kar etti. Biliyorsunuz Cuma, Perşembe, Cuma günü dedik pozisyonumuzu kapatıyoruz. Çünkü bunlar kısa vadeli ise. Şu anda baktığımızda on sıfır yedi. Eğer satmadıysan tabii ki zarardasın. Özellikle belirtiyorum. Bunlar kısa vadeli trade altı, yedi, sekizi görünce verilebilir. Onu özellikle belirtiyorum. Yani bundan da satmadıysan zarardasın ki satmak zorundaydın. Onu da belirteyim. E ondan sonra son hissemiz İndes'i geçen hafta sizlere söyledim. İndes'i söylediğimizde de arkadaşlar fiyatına bakıyorum. Yani yirmi bir elli ikiden sizlere bu hisseyi de söyledim. yirmi bir elli iki stop ve destek noktalarını zaten yazmıştık. yirmi bir elli ikiden söyledik. Şöyle baktığımız zaman İndes'in de çok güzel bir getiri yaptığını ve özellikle cuma günü patladığını gördük. Yaklaşık yüzde yedi nokta seksen altı ama gitgeller yapmış, tam sat fırsatı vermiş. Ortalama bunu da getirdiğimizde yaklaşık yüzde altı, yedi, yedi buçuk, altı buçuk bu civarda. Yani dördünden ortalama getirimiz neymiş arkadaşlar? Yaklaşık dördünden ortalama getirimiz bizim işte on yedi, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz altı. dört, böl dörde ne yapar? dörde bölelim olsaydı yedi, on dört, yirmi sekiz, sekiz, otuz altı. Yani yedi sekiz ortalama hepsinden aldıysak ortalama yedi sekiz civarında bir haftada endeksin bu kadar dalgalı olmasına rağmen biz yüzde yedi sekiz kar ettik ama Galata bundan yüzde on yedi ettik. O ayrı bir dava ama ben her zaman ne diyorum? Hepsinden eşit miktarda alırsanız en azından zararınız olmaz. Gidip de dört beş hissenin bir tanesine gömersin parayı. O zaman da o düşer, diğerleri gider, sıkıntı yaşarsın. Elinizden geldiği kadar sepet yapmak her zaman sizin için faydalı olacaktır. Ondan sonra bu haftaki hisselerimize hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bu haftaki hisselerimiz. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını tekrar tekrar okuyalım arkadaşlar. Anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece hareketlenmesini bekliyorum. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Ben ona karışmıyorum. Onu özellikle belirteyim arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam arkadaşlar. Evet, şimdi hemen hisselerin, bu haftaki hisselerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bizimle WhatsApp grubum için iletişime geçmek istiyorsanız tekrardan bir hatırlatayım. Buradan yani benimle e, grubuma, WhatsApp grubuma katılmak isterseniz buradan katılabilirsiniz. Benim Telegram grubum yok. Adıma çok sahte Telegram gruplar açılmış. O kişi asla ben değilim.
Twitter'dan da bana ulaşıp bilgiler paylaşabilirsiniz. Oradan da yardımcı olabiliyorum. Twitter adresimde Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa yazarsanız da orada da dokuz bin altı yüz civarında bir takipçim var. Onu da sizlere belirtmiş olayım. Şimdi ilk hissemiz Coca-Cola. Ya bu hafta takip edeceğimiz hisselerden bir tanesi Coca-Cola hissesi olacaktır. Baktığımız zaman iki yüz doksan altı nokta sıfır sekizden buradan bir kapanış yapmış. iki yüz seksen dört no-, e, bizim stop noktamızdır. Yani gün içerisinde oraya gelebilir. Mesela birçok hissemiz de geliyor ama biz ne diyoruz stop olurken? Arkadaşlar birinci gün yani, e, stopumuzun altına geldi ve ikinci gün üzerine atamadıysa stopuz. Gün içinde gördü eyvah ben stop olayım değil. Gün içinde endeks sert düştüğü zaman stop olabiliriz. O, hemen geldiği zaman ben hemen stop olayım, şöyle olayım, böyle olayım yapmayın. Böyle zarar edersiniz. Yani şimdi baktığımız zaman hedefim üç yüz yetmiş gözüküyor. Bir çanak boyu yukarı gözüküyor. Yani yüzde altı yedi trededir. Bunu isteyen uzun vade, orta vadede tutabilir. İlk hissemiz neymiş arkadaşlar? Coca-Cola stop noktamız iki yüz seksen dört nokta beş. İkinci hissemiz ne arkadaşlar? Alka. Alkim Kağıt. Baktığımız zaman arkadaşlar benim indikatörüm de buna al veriyor günlükte. Teknik ve grafik olarak yirmi altı otuz sekizden itibaren al vermeye devam ediyor. Bekledim, sata geçmedi ve ben de bu hisseyi sizlerle bir paylaşma gereği duydum. Paylaşma gereği duydum arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Yani bu hisse de benim çok ama çok hoşuma gitti. Onu özellikle belirtmiş olayım arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Herhangi bir problemi ben bunda da göremedim. Bunun bir de e, dört saatliğine bakalım. dört saatliğine. dört saatliğine baktığımız zaman da bak dikkat ederseniz burada indikatörüm ala dönmüş. Ben bunu da sevdim. Şu anda yirmi sekiz otuz altı bu hissede şu andaki en son kapanış fiyatı yirmi sekiz otuz altı. Tamam arkadaşlar. yirmi sekiz otuz altı. Şöyle baktığımız zaman yani şu seviyeler bizim için önemli. yirmi yedi elli dört seviyesi bizim için, e, takip edeceğimiz alt destek noktası olacaktır. yirmi yedi elli dört. Eğer iki seans yirmi yedi elli dördün altında kapanış yapar ise bu hissede de stop olmak zorundayız. Özellikle otuz bir elli iki seviyesi aşılırsa Alka'da ben bunda da bir otuz sekiz kırk seviyelerine kadar da bir hareketin olmasını bekliyorum. Bilginiz olsun. Ve üçüncü hissemiz arkadaşlar.
Arsan. Arsan Tekstil. Arkadaşlar şimdi hemen iki çizgi çizip grafik çizip de size anlatmıyorum. Ben bunları dört beş günden beri iyice inceledim, çalıştım. Size kısa ve öz olarak anlatmak istiyorum. Yani fazla laf kalabalığı yaparak tekrar buradan iki saat inceleyerek ya şöyle olacak da ya böyle olacak da şöyledir böyle deyip değerli zamanınızı almamak için. Yoksa ben buna otuz tane grafik çizer, otuz tane trend çizgisi atarım. Yani şöyle çalış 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 çalış. Ben artık bunları sizlerden zamanınızı kaybetmemek için uğraşıyorum. Baktığımız zaman arkadaş şu anda sekiz seksen sekizden kapatmış. Arkadaşlar özellikle takip edeceğimiz nokta ve bizim alt destek noktamız neresi bunda? Yani stop nereden olunur? Nereden stop olacağız buna? sekiz on dört biraz fazla oldu. Burada çok zarar ederiz. Normalde ana desteğe bura ama buraya kadar beklemi, beklediğimiz zaman stop olur. Ben biliyorsunuz siz ne kadar az zarar ederseniz stopta benim için o kadar iyi olacaktır. O zaman sekiz kırk dördümüz bunda aşağı yukarı stop noktası olacaktır. sekiz kırk dört. Yön yukarı gözüküyor. İndikatörün burada bu hisseye de al vermiş. Beğeniyoruz. Herhangi bir problem yok. Yani şöyle baktığımızda gayet güzel araştırdık ve bu hisseyi de e, portföyümüze attık. Ve ondan sonraki hissemiz ne arkadaşlar? Lokman Hekim. Coca-Cola'yı, Alka'yı, Arsan'ı ve Lokman Hekim. Evet, şu anda baktığımızda da daha önce burada bir çalışma yaptık. Eğer dedik bu çanak boyunu geçerse bir çanak boyu yukarı gider demiştim. Burada çalışmıştık ve bu çanak boyunu açtı ve tekrardan bir yükseliş trendi başladı bu e, Lokman. Sağlık sektöründe de ben bu e, kısa vadede hareket bekliyorum. Sağlık sektörü de güzel olacakmış gibi gözüküyor. yirmi dört yetmiş yedi bizim ana desteğimiz. Biz trade olarak bu işi yapacağımız için stop noktamız yirmi beş kırk seviyesi. Stop noktamız bu hissede de yirmi beş kırk seviyesidir. Şu mavi çizgi. yirmi beş kırkın altında kapanış yapmadığı sürece pozisyonları korumaya de- devam edeceğiz. Kısa vade hedefimiz yirmi sekiz kırk, eğer geçirirse yirmi dokuz doksan altıya kadar, yani buraya kadar hareket etmesini bekliyorum. Ve son hissemiz Emlak Konut. Emlak Konut maalesef arkadaşlar gitmedi de gitmedi. Endekse göre çok ucuz kalmış hisselerden bir tanesi de Emlak Konut arkadaşlar. Bunu özellikle sizlere belirtmiş olayım. Emlak Konut da ben bu aralar özellikle önümüzdeki hafta içerisinde böyle bir hareket yapacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı alımlarını gözledim. Ama bu yabancı alımlarından ziyade şunu da özellikle söylemiş olayım. Arkadaşlar çok fazla küçük yatırımcı da var bu hisse. Gitmeme sebeplerinden bir tanesi de küçük yatırımcı da çok fazla var. Yani herkes de almış. Gitmedi de gitmedi. Deprem oldu, konut yapılacak, şöyle olacak, böyle olacak. İşte bunun da tahtacısı çok yüklü alımları gördüğü için bunu da maalesef götürmüyor da, inatla götürmüyor. Yani kısa vade hedefimiz bunda sekiz yetmiş bir. sekiz yetmiş birde üst direnç noktamız sarı çizgiyle çizmiş olduğum şu sekiz yetmiş bir. sekiz yetmiş bir aşılır ise sekiz yetmiş bir aşılır ise bu hissede ben çift haneleri özellikle bekliyorum. Haberiniz olsun. Stop noktamız neresi? Stop noktamız sekiz sıfır yedi bizim stop noktamızdır. Buna riayet edelim. Mutlaka riayet etmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçen haftaki e, hisselerimizin portföyüne baktık. Daha öncekilere hep bakmaya çalışıyoruz. Ve bu haftaki hisselerimizin e, beğendiğimiz, hareketlenmesini beklediğimiz hisselerimizdir. Arkadaşlar isteyen alır, isteyen almaz. Ben ona karışmam. Yani e, sabreden mutlaka borsada kazanacaktır. Borsada herhangi bir olağanüstü bir sıkıntı, siyasi bir gerginlik olmaz ise bu hisselerde güzel hareketler bekliyoruz. Ama siyasi bir sıkıntı olur. Endekste sert bir düşme olur. Tabii ki söylediğimiz hisselerde yukarı gitmeyebilir. Hareket olmayabilir. Bunu asla unutmayın. Endeks sert bir düzeltme yaparsa sen bu hisseyi beğeniyordun, hisse gitmedi. Bir gerçek geriden bir sert düşüş olursa önünde hiçbir şey duramaz. Bunu asla unutmayın. Önünde hiçbir şey duramaz. Hafta, her hafta hisse paylaşmaya devam ediyoruz. Gün içerisinde sabah se- seans açılmadan bir dakikalık video çekeriz. Gün içerisinde endekste bir problem olduğu zaman Twitter, Twitter'dan takip ederseniz orada da bilgiler veriyorum. Haberiniz olsun. Elimizden geldiği kadar sizlerle birlikte olmaya ve küçük yatırımcıyı büyük yatırımcıya ezdirmemek için elimden geleni yapmaya gayret ediyorum. Allah'a emanet olun. Borsa kapısında kalın. Hoşça kalın.